Evet sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en görkemli haber bültenine hoş geldiniz. Ben Nizamettin Gül, bugün sizlere adımız olacağım. Sevgili izleyiciler, şimdi haber turumuz. Ankara'da otobüs kaza yaptı.
Nizamettin abi.
Salih'cim yavrum, sana kaç kere söyledim kafama vurma diye söylüyorsun. Evet, evet, evet. Evet. Aa.
Sevgili izleyiciler, King Kong iş kulelerine çıktı. Dış!
Sevgili izleyiciler, dünyaca ünlü maymun, film starı, dana kıllı, Galapagos Adaları'nın fatihi. Ona söyleyecek laf bulamıyorum sevgili izleyiciler. Allah'ın ayısı, ayıdan bozma maymunu iş kulelerinden çıktı, İstanbul'a geldi sevgili izleyiciler. Şimdi olay yerinde, iş kulelerinde muhabir arkadaşım Osman Büyükbaş var ve o aracılığıyla olayı öğreneceğiz. Osman, söz sende.
Evet sevgili seyirciler, şu an King Kong'un halka dehşet saçtığı olay merkezindeyiz. Herkes panik içinde. İşte King Kong. Ha, King Kong.
Leon! Leon! Hey! Hop hop sokarım keseceğim. Hey! Hey! Hey!
Ah! Bu
Exorcist. Bana bak! Halkın sesleri!
Havada insan uçuşuyor.
Dindarlar! İnlaylar!
King Kong çok sinirli.
2 saat içinde bana bir Jane, bir Peter Parker, bir Superman getirmezseniz yıkarım lan! Yıkarım lan burayı! Yıkarım lan seni! Yıkarım lan!
Bakalım halk ne diyor?
Yıkarım lan!
Valla şimdi bu konuda benim görüşlerim çok farklı. Çünkü şimdi bu King Kong'un ben filmlerini izledim birçok kere. Yani kendisine büyük bir adorable duyuyorum, yani hayranlık duyuyorum ama anlamıyorum ben bu konuda hiçbir şey. Çünkü neden adam böyle şöhret şan kavuşmuş, İstanbul'a gelmiş, niye halkımıza dehşet saçıyor? Buradan King Kong'a sesleniyorum. King Kong, lütfen bize zarar verme. İstanbul iyidir. Hey!
Şimdi geçen gün iş kulelerinde ben de gördüm keratayı. <laughs> Şişman memeleriyle böyle öyle geziyordu orada. Ben kendisini çok severim. Ama geçen gün bilyelerimle oynuyordum evde. Ay geldi koptu gitti. King Kong, sözüm sana. Kong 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 gel de bana Kong.
Ben geçen gün şimdi bizim evde bir inek var, artistik yaptı bana, ben de onu kesiyordum şimdi. Dışarıdan bir ses geldi, bir inek geldi ıı diye. Ben baktım ne göreyim? Şerefsiz haddini Çıkmış iş kulelerine saldırıyor. Kuşandım kamamı. Gittim oraya böyle. Yine tırmanıyor orada bari artistlikler yapıp uçakları falan deviriyor. Ben de böyle aldım böyle kamayı, içimden ne geliyor böyle sokacağım böyle bağırsaklarını deşeceğim. O insin ben ona göstereceğim. Ha, salak.
Şimdi ben geçen gün gidiyorum, baktım ulan koca bir maymun var orada. Maymun mudur dedi, anlamadım. Kılları var böyle. Bir dakika. Kılları kocaman. Ya anlamadım. Bakayım tüy döküyor bir de salak. Üstüme geldim ondan buna lan 2 metre. Baktım ulan çok moron ya, ne yapıyor orada? Bir de çakmış hayvanlık yapıyor orada, bağırıyor öküz gibi. Çıkacağım oraya, göstereceğim sonra. Ay şu da çok sert geldi. Neyse işte çok kıllı bir şey, ben beğenmedim onu. Tamam mı? Beğenmedim. Kapat şu kamerayı.
Nizamettin sendeyiz.
Sevgili seyirciler, stüdyomuza geri döndük. Tekrar hoş geldiniz hepinize. Sevgili seyirciler, şimdi bu King Kong'un bu işgallerine saldırması ve halkımızın düştüğü bu acınası durumun etkileri içinde biz de stüdyomuza çok değerli bir konuk getirdik efendim. İşte size çok değerli maymun bilimcisi Orhan Gutan'ı tanıtıyorum. Evet Orhan Bey, merhabalar.
Merhaba efendim.
Efendim, bu maymunlar hakkında bize biraz bilgi verir misiniz? Vatandaş bilgilensin.
Frisbee severler.
Evet.
Ve frisbee'lerle oynamaya bayılırlar. Ama bu gördüğüm kadarıyla bu tane çok ayı bir tane, yani frisbee'yi tutuyor ve kırıyor. Tutuyor ve kırıyor, dayanamıyor. Alıyor sanki aşkı gibi kırıyor. Evet. Ne diyecektiniz?
Yani Orhan Bey çok teşekkürler tabii ki. Çok
Arigatou Nizamettin-san. Ay ay.
Salih'im Japon mu oldun? Beni görmek isteyen biri olduğunu mu söyledin Salih?
Nerede? Bu kim? Bu kim?
Salih bizim...
Bu.
Beni görmek isteyen biri mi var? Kim var ya?
Al. Al frisbee. Al frisbee.
King Kong! King Kong!